Hocam Selefi ne demek? Selefi aslında sözlük manası bizden önce geçmiş anlamındadır. İslam ıstılahında selef aslında Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın hadislerde varit olduğu üzere övdüğü, tezkiye ettiği, temize çıkardığı ilk üç nesildir. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam bir hadislerinde hayrun nesi karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum, en hayırlı nesil benim sahabe nesli, sonra tabi'in, sonra etbaun tabi'in nesli olarak söylediği üç nesildir. İşte o alimlerimiz tamamıyla Resulullah Efendimizin hadislerinin kapsamında olması sebebiyle bizden önce olmaları sebebiyle biz onlara selef ismini veriyoruz. Çünkü bizden öncelerdi. Niye? Çünkü Resulullah tamamıyla onları tezkiye, temize çıkarmıştı. Bu ne demek olur? Bu bizde akidede, imanda, İslam'da, tevhidde, ahlakta bir hayat programı olarak onlar kitabı Resulullah'ın sözünü nasıl anlamışlarsa onları tamamıyla onların anladığı şekilde anlamamızı meşru kılan bir nas, bir e, emirdir aslında. İşte bu açıdan selef üç e, nesle denilir. Müslümanların üç nesle tabi olması bu açıdan vaciptir. Çünkü Kur'an-ı Kerim onlara ihsanla, ensar ve muhacirden sonra ihsanla tabi olanlar vurgusunu gündeme getirmektedir. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Selefin aslında birçok anlamı var. Hatta şöyle diyelim. Selefle ıstılah açısından eş anlamlı var. Mesela ehl-i sünnet. Ehl-i sünnet kimlere demiş? Seleflere demişlerdir. Mesela ehli hak selefler için kullanmıştır. Ehli hadis selefiler için kullanmışlardır. Dolayısıyla ehli sünnet, ehli hadis, ehl-i hak gibi terimler, kavramlar selef, selef alimleri için kullanılmışlar.